Su debisinin düşmesiyle beraber Ayvalı Barajı'nda kurumuş ağaç ortaya çıktı. Ortaya çıkan kurumuş ağaç karabatak kuşlarına ev sahipliği yaptı. Burası Erzurum'un Oltu ilçesi. Ayvalı Barajı'nda gölün ortasında ağacın dallarında dinlenen kuşlar kameralara an be an yansıdı. Karabatak kuşlarının ağacın üzerinde kendilerini oldukça güvende hissettiği görüldü.
Burayı büyük ölçüde besleyen Oltu çayının azalmasından dolayı suyun seviyesinin düştüğünü ve e, bundan dolayı da güzel bir manzara ortaya çıktığını gördük. Çok şahane, suyun ortasından bir ağaç çıkmış ve e, bütün kuşlar, kargalar, leylekler bundan istifade edip e, bir ada şeklinde e, burada güneşleniyorlar.
Karabatak kuşlarının ağacın dallarını süslemesiyle ortaya görsel bir şölen çıktı. Kuşları gören vatandaşlarsa bu anları ölümsüzleştirmekten kendilerini alamadı.